2.74 setinde satın alma ve muhasebe fişinde bulunan %100 analiz boyutu aşım kontrolü parametresi ile otomatik hesap dağıtım şablonunun uygulanabilmesi parametrelerinin organizasyonel birim bazında yönetilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler, ön değer ve parametreler bağlantısıyla görüntülenen ekranda ön değer ve parametre yönetimi butonu bulunur. Butona tıklandığında ön değer ve parametre yönetimi ekranı açılır. Bu ekranda ön değer ve parametreler grubu altında satın alma yönetimi filtresi bulunur. Bu filtre altına analiz boyutu, dağıtım oranı, %100 değer aşım kontrolü parametresi eklenmiştir. Eklenen parametrenin ön değeri kurum için geçerli olan değerdir. Bu ekranda org birim bazında parametre değerleri değiştirilebilmektedir. Aynı şekilde ön değer ve parametreler tabu altına genel muhasebe filtresi eklenmiştir. Bu filtre içine de fiş kaydında dağıtım şablonu otomatik olarak uygulansın, mevcut dağıtım satırı varsa dağıtım şablonu otomatik olarak uygulanmasın, analiz boyutu, dağıtım oranı, %100 değer aşım kontrolü parametreleri eklenmiştir. Herhangi bir parametre için org birim bazında değer tanımlaması yapılmamış ancak org birimin ilişkili olduğu bağlı kurum için bir parametre değeri tanımlanmışsa bağlı kurumun değeri baz alınır. Eğer parametreler için kendi organizasyonel biriminde bir ön değer tanımlanmışsa org birimin değeri alınmaktadır.